Selamlar efendim. Cihazımızı teslim ettikten sonra su haznesini boş teslim ettiğimiz için ona yeni su koyduğumuzda e, kahve yapmadan önce cezvenizi boş bir şekilde şöyle koyuyoruz. Bakın şu iki tuşa aynı anda bir basılı tutuyoruz. Basılı tutup üç saniye basılı tuttuktan sonra çekiyoruz elimizi. Suyu alıp bakın size geri veriyor. Gördünüz mü? Bu suyu boşaltıp sonra kahve yapıyorsunuz. Aynısını sağ tarafta yapıyoruz. İkisine aynı anda basmak lazım. üç saniye. Eğer olur da bazen denk getiremiyoruz. Herhangi birine bastığınız zaman suyu alıp kaynatmaya devam ediyor. Kaynatmaya devam etmemesi için herhangi birine basılı tuttuğunuz zaman yine geri verecektir size. Bundan sonra da artık e, şey yapabilirsiniz. Cezvelerinizi koyup, kahvelerinizi koyup kahve yapabilirsiniz. Bakın o hava alma işlemi diyoruz ona. Hava alma işlemi yaptıktan sonra bakın yine bir kişilik suya basıyorum. Kahve koymadan tabii ben size su ölçeğini göstermek için aynı tuşa üç saniye bastığınız size geri veriyor. Bakın görüyor musunuz? Fazlasıyla dolduruyor. Daha kahve payı da olacak bunun. Fazla fazla gelecek. Bilginiz olsun. Ee, bu çok önemli.